Gördüğünüz gibi otuz santimlik e, ilkokul öğrenci cetveli, ortaokul, lisede de kullanıyoruz tabii ki. Yani hayatın her anlamında kullanıyoruz.
E, onu da kullanıyoruz.
Bazen bize burada çok gerekiyor.
Hı hı.
Bildiğiniz cetvel. Tahtası olabilir, e, plastiği olur, pleksisi olur. E, nasıl isterseniz bugün cetvel gülü yapacağız. Cetvel gülü gerçekten çok güzel bir gül. E, bayılacaksınız. Paris'te yapacağız. Yumuşacık güller olacak bunlar. Şunun rengine bakın. Ay çok güzel.
Ay, çok güzel Derya Hanım.
Ay, e, cetvel gülü öğrenmek isterseniz hadi gidelim bakalım nasıl yapıyormuşuz. Evet, cetvel gülü yapıyoruz. Normal e, bildiğimiz gençlerin, çocukların kullandığı kırtasiyelerde satılan bir cetvele ihtiyacımız var. Tahtası da olabilir. Bizim tahtamız da var. Az sonra göstereceğiz. E, şimdi biz ne yapıyoruz normal ilmek atarken, bir örgüye başlarken? Şu şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. Bizim gülümüz de bu ilmeklerden oluşuyor. Böyle. Hani herkes bildiği gibi atabilir değil mi bu şeyleri?
Evet evet kesinlikle evet.
Evet, ben şurayı da atlayayım çünkü bunda sökme zor oluyor. Şöyle yapayım. Şimdi cetvelin sayılı kısmını alt tarafa getirirseniz daha rahat atarsınız. Şimdi cetvelimize ilmek atıyoruz cetvel gülü için. E, işin tek zorluğu bu ilmekler. Yani biraz bolca atıyorsunuz. Şimdi Sibel hangisi için ne kadar atıyoruz onları e, gösterecek. Yani akşama kadar atın e, bunları.
Evet. <laughs>
Sağ olsun e, Yurdanur'la Gülsüm Hanım bize hazırladılar bu gülleri. Bildiğiniz ama şöyle hep altlarını şurada e, muntazam yapın. Bir de değil mi şu çok rahat kayacak gibi olsun.
Rahat kayacak gibi.
Hani çok çok sıkı yapmayın.
Hı hı. Sonra çünkü çok zor oluyor.
Erkeklere bu ne hissettiriyor? Nasıl bir şey? Ay zor bir şey mi oluyor? Ha? Değişik değil mi? Şiş yerine cetveli e, kullanıyoruz. Şimdi güllerin boyuna göre buraya attığımız e, şeyleri değiştiriyoruz. Eğer çok büyük bir gül, başka bir yerde de kullanabilirsiniz. Biz berede e, yaptık. Şöyle yapalım. Burada kullandık. Bir boyunluk yapacağız. Orada kullanacağız. E, bir yakanızda kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Sırf bu güllerden yapıp satabilirsiniz. Arkasına bir e, yaka iğnedanlığı böyle yapıp mesela şöyle koyayım.
Dikebilirler evet.
Gayet güzel. E, satış amaçlı da yapılabilir. Yurt dışında E, motifleri, bu gülleri mesela altına iki tane yaprak örüp buradan takıp e, burasına da e, bir iğne yapıp dikip onu bir yaka çiçeği yapıp satabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Pek çok yerde bakın Sibel'in üstünde de ne güzel duruyor. E, gömlek yakalarında, ceket yakalarında kullanabilirsiniz. Bir büyük bir küçük yapabilirsiniz. E, bu büyük gül için kaç tane ilmek atıyoruz Sibel?
Bunun için iki yüz.
Of, iki yüz tane bayağı.
Şu orta boy için yüz elli. Bizim, e, bereye yaptığımız büyük boy için yüz. Şu küçükler için ellişer tane attı Gülsüm Hanım.
Evet, boy boy çeşit çeşit e, şeyleri var. Şimdi ikinci aşamayı alayım Sibel.
Evet. Buyurun. Şurayı önce bir bağlayalım ucunu. Bit, bitti. Şuradan kesiyoruz.
Bittikten sonra bağlıyoruz.
Bağlayıp bir ucunu uzun bırakıp yün iğnesine geçiriyoruz.
Evet. Şimdi hepsini yaptık. Bakın gayet güzel. Buraya kaç tane var şimdi bunda mesela? iki yüz. Bunda iki yüz var. Bu pofido bir e, gül olacak. Biraz büyük boy e, şey olacak.
Hı hı.
Fakat o kadar yumuşacık. Bakın hiç bir tane bile de tüy e, dökülmüyor bu Paris'ten.
Yok vallahi, evet.
E, renkleri çok güzel. Onunla yapabilirsiniz. Şimdi şunu yapıyoruz. Sibel sen mi daha güzel yapacaksın?
Yo, önce Derya Hanım oradan geçirmek değil de tam çıkartırsanız daha rahat oluyor.
Daha mı rahat oluyor?
Masanın üstüne çıkarırsanız yavaş yavaş.
Ben hiç çıkartmadan yapardım.
Ha, olur. O zaman şu kısım değil, hani şu alt kısımdan geçirirseniz evet iğneyi daha iyi oluyor.
Daha mı iyi olacak? Yani çıkartmadan da öyle yapardım ben.
Hı hı.
Ama şimdi bunlar denemiştir.
Evet.
Daha mı rahat oluyor çıkartınca?
Böyle daha rahat oluyor çünkü bu çok daha tüylü olduğu için hakim olamıyorsunuz.
Hmm. Evet, peki o zaman yavaş yavaş çıkartayım. Ee, onu da deneyin. Ee, ben e, yaptığımda bunu geçmişte
Ha, bir, biraz nazik davranmak gerekiyor. Çok fazla ayırmadan çıkarmak gerekiyor. Çiçeklerin, güllerin güzel olması için.
daha ne kadar nazik davranabilirim.
Evet. Yok yok, şu anda gayet güzel.
Heh. Oh.
<laughs> Şimdi ipi şu tarafa alalım.
Tamam. Ee, alalım.
İğneyi şöyle.
Bu da iyi fikirmiş.
Evet. İğneyi de geçirirken şu hani yaptığımız düğümü attığımız dümdüz olan kısımdan değil, şu bakın tombul kısımdan geçirmek gerekiyor.
Hmm.
Buradan ta başa kadar.
Ha, buradan geçiriyorduk.
Evet, şuradan geçiriyorduk.
Tamam. Evet.
Şöyle şöyle alın siz.
Tut.
Heh.
Ee, yalnız dağılabilir. Onun için çok e, dikkatli yapmak lazım.
Evet. Şöyle böyle böyle.
Sibel, bu benim bana tamamen ters biliyorsun. Bak.
Aa, evet, siz sağdan geçtik.
Evet.
Bak çok dikkatli gitmek lazım. Gel oradan, ben sonra ters çevirip de yapayım.
Hı, tamam, tamam. Şunu şöyle yapayım. Ben size o tarafa ters çevirelim.
Solak olduğum için. Hı.
Şöyle yapayım ve ters çevirelim. Şunu siz tutun.
Gel.
İşte şöyle. Tamam.
Devrilmesin.
Yok, şöyle yapacağız.
Neredeyim şimdi ben?
İşte şuradan böyle geleceksiniz.
Evet. Atlamayın arada. Bakın şöyle olabilir. Bak şu aralara gitmiş. Atlamadan hepsini yavaş yavaş geçiriyorum. Tek kata geçiriyoruz. Çok kabarık olmasın. Ben şimdi burada konuşmayayım, geçireyim. Sonra bunu biz hızlıca bir oynatıveririz. Evet. Geçirdik. Ee, ipliğin yukarıda olmasına şöyle elinizle biraz şöyle bir şey verirsiniz. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şunu tamamen ters bu tarafa yatırıyoruz. Şu üste geliyor bütün düğümlü kısmı.
Tamam. Tamam.
Beraber.
Dur şurada bak geçmemiş var.
Hı, iki, üç tane evet.
Üç tane kalmış. Evet. Tamam.
Sonra şöyle tutup Derya Hanım, o kurdele gülü yaparmış gibi şöyle içe doğru, sola doğru kıvırıyoruz. Ha siz ha, e, ha.
Şimdi tabii ki ben böyle olacağım. Evet.
Evet, içe doğru kıvırıyoruz.
Ama şuradan tutacağım.
Biraz.
Değil mi? Şöyle kıvırıyorum.
Evet, bu şu kısmı, o düğümlü kısmı gülün üst tarafı olacak.
Evet. Yani ilmek attığımız yer gülün üst kısmı durup bir dikiyorum.
O kadar da durun. Alttan biraz evet tutturuyoruz.
Vaktiyle hatırlıyor musun Sibel, ne çok yapmıştık bundan?
Of evet, evet hatırlıyorum. O zaman angoralarla yapmıştık.
Evet.
Çünkü aldığımız orijinal de angoraydı.
Evet. Sonra yine gidiyoruz.
Böyle evet iki üç tur döndürdükçe yine böyle nazik nazik aşağıdan ilmekler.
Evet. Çok e, şey yapmamak lazım hani. E, bırkalamamak diyeceğim ben ona. Çok yavaş yavaş hani gitmek lazım.
Çünkü o ilmekler açılırsa çirkin duruyor.
Yapıyor musun sen de?
Yapıyorum ben de sizde bir yandan.
Hı. Yani hep böyle nazik. Bir de çok sıktırmamak lazım değil mi Sibel?
Ah, evet kesinlikle. Sıkı sıkı değil.
Evet. Belki en sonunda bu iki yüzlük büyük bir gül. Hep bir yerleştirme hareketi istiyor. Bitirdin mi?
Ellerle hafif böyle form vererek.
Evet. Şurada ben bir kilitlendim.
İpim kilitlendi. Neyse onu bağlarım alttan.
Hı, bağlarsın.
Yani ee, şöyle bir form da vermeli. Ama gül çok güzel oluyor.
Of, çok güzel oldu şu üçünü bakın.
Ee, evet, yalnız bu iki yüz çok. Bizim yapacağımız şey için.
Büyük, evet. yüz.
Evet. Yok, yüz de az.
yüz.
Şu kaç?
O yüz elli. Değil mi?
Ee, yüz elli yapmalıyız.
Hı?
iki yüz çok. yüz ellilik gül. Hani bir tane boyunluk yapacağız ya. Onun için yüz ellilik yapmalıyız. Bunlar biraz e, büyük, iri bir e, şey oldu. Şu düğümlenen yeri şöyle yapayım. Orayı da kurtarayım. İpim düğüm oldu da burayı kurtarıyorum. Gel Sibel.
Kullanacakları yere göre Derya Hanım. Kendileri onun yapanlar.
Hı. Şu şekilde. Zaten dikeceğiz onu daha sonra.
Hı hı.
Ee, çok böyle elde oynatmamak gerekiyor. Cetvel gülü budur. Bir tane de tahta cetvele yaptık. Şöyle hazırladık. Ee, ben şeyi buradan geçirirdim.
İğneyi.
İğneyi oradan geçirip giderdim ama senin bu, bu da çok pratik oldu.
Tamam, doğru. Ha. Hı.
Ben üstünde ge-, bunda görünmeyebiliyor değil mi?
Angora'da daha rahat geçiyordu da. Bunda e, işte evet, aradan kaçırırız diye.
Ee, evet, bu deneyimleri de sizinle paylaşıyoruz, anlatıyoruz ki her şey çok şeffaf.
Evet.
Ee, bu da çok e, güzel oluyor. Ee, ta-, tahtada, tahtaya da atmak daha mı rahat oluyor acaba?
Yok.
Tahtaya mı daha rahat, buna mı daha rahat atılıyor? Buna daha rahat atılıyor.
Buna daha rahat.
Bunun şeysi de bundan biraz geniş. Bakın. Şöyle koyayım.
Şu plex olanın şurası daha ince. Ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor.
Ee, onu alta getirerek atıyorsun sen de benim gibi değil mi? Şu yazılı tarafı kendinize bakacak şekilde atarsanız ilmekleri çok kolay oluyor.
Hı hı.
Biraz eliniz alıştığı zaman daha kolay atıyorsunuz. Biz vaktiyle iki şişle de denedik. Yani iki şişe atarak da denedik. Ama cetvel gibi düşmüyor kesinlikle.
Kesinlikle.
Daha böyle yuvarlak oluyor. Dönüşü zor oluyor. Yani burasının daha keskin ve düz olması bu gülde e, bir şey sağlıyor.
Hı hı. Esas şu ilmeklerin açılmaması. Şişte onlar açılabiliyor. Bombe oluyor. O zaman da düzgün durmuyor.
Evet. Cetvel gülü onun için bunun adı.
Hı hı.
E, cetvel gülümüzü bu berenin de yapımı videolarımızda var. E, onu da izleyebilirsiniz. E, bugünlük bizden bu kadar. E, hayatınız cetvel gibi dümdüz geçsin. Yok, dümdüz geçmesin cetvel gibi. Niye dümdüz geçiyor?
Yani bilmem. Evet, geçmesin o kadar da.
Yani
Biraz hareketli olsun.
hareketli olsun. Yani cetvele yaptığınız güller gibi olsun. Gül açsın.
Heh, heh, evet, evet.
<laughs> Efendim hepinizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Abone olmanın size maddi bir külfeti yok. Abone olunca e, size mesaj geliyor. Ben de yurt dışından bazı e, kanalları, YouTube kanallarını e, şey yapıyorum, takip ediyorum.
Hı hı.
Bir tane e, çok güzel bir kanal takip ediyorum. Orada böyle çok light yiyecekler yapıyor bir güzel genç hanım. Onu takip ediyorum. Hemen bana şey geliyor, bildirisi geliyor. Ay o sevdiğin kadının şeysi gel, şu anda ismi bilemiyorum. <laughs> E, paylaşırım bir daha. E, videosu geldi diyor. Mailime düşüyor.
O zaman açıp bakıyorsunuz.
Hemen açıyorum, bakıyorum. Yepyeni güzel bir şey olmuş. E, abone olun. E, beğendinizse likelayın, beğenmedinizse likelamayın. E, biz her koşulda sizi e, seviyoruz. Hoşça kalın.